Ya konut faizleri sorup duruyorsunuz ya, bir şey söyleyeyim ya, bu da büyük bir algı operasyonun parçası. Konut fiyatlarına bakın Allah aşkına. Bundan 30 yıl önce, 40 yıl önce, 20 yıl önce, hatta 10 yıl önce belirli yıllık maaşlarla, birkaç yıllık maaşla konut sahibi olabiliyordunuz. Şu an bir bakın bir gerçeğe. Konut sahibi olmak için faizin ve borcun kölesi olmayı seçiyor insanlar. Neden? Neden bu dayatıldı? Sadece bizim millete değil bu, bütün dünyada böyledir. Ondan çok enteresan bir oyunun içindeyiz de farkındalık çok değişik bir şey. Gitsin gitsin. Konut gitsin. Daha 100 kat daha yükselsin. Faizler de devam ederse böyle kimse ödeyemeyecek şekilde gelir. Konutta nakit alışlar arttı ve borçlu satışlar geriliyor. Hem de ciddi anlamda geriliyor. Eylül ayında %33 gerilemişti. Ekim ayında da %17 gibi geriledi mortgage'li satışlar. Bakın herkesin bir hayatı var. Herkesin de yaşadıkları var. Hep kendini merkezi düşünen insanlar zaten böyle bencil olarak gelip bencil olarak gider. Çünkü ne bilgiyi ne başka bir şeyi paylaşmayı bilirler. Daima kendisinin kaybını düşünür. O kayıp bir hakikattır. Onu yaşıyorsunuz. Ondan sonra gülün, ben gülmüyorum. Ben yaptım çünkü onu. Belki siz kaçırdınız. Kusura bakmayın. Hep kendinizden merkezi düşünürseniz dünyaya 7,5 milyar insan var. Yani her birimizin birey olarak pek bir önemi yoktur bu dünyada. Ya ne bileyim, <laughs> bugün canım istedi ve ciddiye almasından değil de ben aslında eğleniyorum böyle kişilerle. Devamlı saldır, saldır, saldır. Ben merkezli, kendini düşünen insanlar. Ya bunlarla öyle iş olmaz. Yani bugün de ondan neden bunu söylüyorum? Çünkü soğukkanlı olmak lazım. Bugünkü olaydan sonra soğukkanlı olmak lazım. Böylece kimmiş? Ak renk, kara renk diyeyim. Türkçe deyimi de vardır bunun. Kimlerin ne olduğu belli olur. Ona göre de engelleriz. Üstelik Aralık ayında birçok üniversitede konuşmalara davetliyim. Buradan da onu bildirmek istiyorum. 30 Aralık'ta bu ücretsizdir. Katılmak isteyen herkesi davet ediyorum. 30 Aralık'ta Uludağ Üniversitesi'nde konuşacağım. Onları ben hepsini de paylaşıyorum devamlı. Memnun olurum. Görüşürsek, tanışırsak yüz yüzüne geliriz ve orada da konuşabiliriz. Hepinizi şüpheli ve meraklı olmaya davet ediyorum. Ön yargılı insanlarla işim yok. Onlar gitsinler kendi ön yargılarında kavrulsunlar. Konut faizi düşer mi sorunuza şöyle bir cevap vereyim artık. Anlattığımı anlıyor musunuz? Yani şuraya gidecek, buraya gidecek, bu olacak. Öyle bir şey yok hayatta. Kendine karar vermeniz lazım. Nasıl düşsün FED faiz artırırsa? Bana onu anlat. Tamam mı? Ben de ekonomi hakkında bir şey öğreneyim. FED faiz artırmazsa düşüş imkanı vardır. Ama FED faiz artırırsa nasıl düşsün? Bana onu açıkla. Bana onu açıkla. Ondan sonra şey yapalım.
Volatiliten para nasıl kazanırız? Onu sorunun üzerine size bir karşı soru önce bir soracağım. Bunu soran kişi borsayla ilgileniyor mu? Finansal piyasalarla ilgileniyor mu? Onun cevabını alayım, ondan sonra anlatacağım. Çünkü evet, o zaman ilgilendiğiniz konuyla yeterince ilgilenmiyorsunuz. Kusura bakmayın. Bu neye benzer? Kasap olup da karkasının ne olduğunu bilmemeye benzer. İlgilenin lütfen. Yani ben TİO üzerine iş yapanlar zaten ben ticaret yaptıklarına inanmıyorum. TİO üzerine, başkalarının iradesi üzerine peşine koşun. Kendi iradesini kullanmayan insan kazanamaz bu piyasalarda. İlgilenin, öğrenin lütfen. O kadar çok strateji var ki uygulayabileceğiniz. Hep sadece al sattan olmuyor bu işin. Evet, şu anda size açıkça söyleyeyim. Doları çok yakından takip edin. Çok büyük hareketlilikler devam edecek. Bu hafta da başka hareketlilikler olabilir. Biraz piyasa sakinleşmiş gibi görünecek. Perşembe günü Amerika'da büyük bayram. Her taraf kapalı. Piyasalar da kapalı. Cuma günü kısa vadeli açıklar ve kimse zaten piyasada olmayacak. Böyle durumlarda bu kadar hareketliliğin başlandığında büyük atlamalar görünebilir piyasalarda iki tarafa. Ondan bunlar altını devamlı soruyorsunuz. Devamlı aynı cevabı veriyorum ya. Daha dibini yapmadı, göstermedi kendini. Ona işaret alırsak uzun vadeli çok güzel şekilde altın alınabilecek. Benim öngörüm hiç önemi yok. O öngörüm kendim için tutuyorum. Çok yakın çevrelerimden paylaşıyorum. İnsanlar yüz yüze gelince paylaşıyorum. Böyle ortamda çünkü açıklamalar yaptığımı gene yanlış anlaşılıyor. Çünkü herkes önce bir o veri setine sahip olması lazım. Veri setine sahip olmadığı için herkes çok değişik şekilde yanaştığı için büyük yanılgılara yol açıyor. Bakın çok büyük olaylar var. Unutmayın. Bu büyük bir sendikanın, sendikasyonun ya da nasıl söyleyelim bir kuruluşun, bir kabalın, tamam mı? Hizmetkarları sentetik oluşturuluyor. Ve hepsi aynı yere hizmet ederken farklıymış gibi algısı satılıyor. Ondan burada dikkatli olmak lazım. Hiç gaza gelmemek lazım. Ne olursa olur. Ya işte doğru diyorsunuz. Ne olursa olur. Sakin olun. Perde arkasına bakın. Hemen önünüze gösterene inanmayın. Bu Tavistock Enstitüsü'nün operasyonu İnsanlık üzerinden 100 senedir az daha uygulanıyor. Türkiye üzerinde çok kirli bir şekilde uygulanıyor. Ve maalesef en büyük üzgünlüğüm, yani üzüntüm şuna bağlı. İnsanlar da buna kurban gidiyor. Hemen gaza geliyorlar. Hemen millet birbirine saldırıyor. Ondan sonra ben bir şey yazdım, birlik olalım hocam. Ya tabii ki birlik olalım da önce siz şuurunuza sahip olun. Milletin empoze ettikleri beyninize yok soktuğu şeyleri değil. Kendiniz araştırıp ilgilenip de sorgulayın ve cevaplayın. Ha onu yapamıyorsanız köleyim kulum deyin. Ben bir köleyim deyin. Kabul edin ona göre. O zaman başkalarının söylediğini bir papağan gibi tekrarlayın. Öyle olmaz.
Ondan bu kader dediğiniz olayda bir nizam var. O nizamı bir kuralı var, formülasyonu var. Ve her tarafta onun öngörüsünü yapabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ondan o nizamı da açıklayınca herkes şimdi nasıldır, neydir detayını bilmek istiyor. Ama ben hazır olan çok az insan görüyorum ve çok az insanla da paylaşacağım. Ama hazır olanlarla. Çünkü böyle hazır olmadan bir şeyi, bilgiyi paylaştınız mı insanlarla çok yanlış şeylere yol açarsınız. Ben onun yüklenmek istemiyorum. O sorumluluğu üstüme alamam. Ama buna hazır olan insanlara davet ediyorum. Yüz yüze gelince de seminerlerimde, konuşmalarımda tanışınca açıklamalara başlarım. Bazı ipuçları verdim açıkladığım raporlarda, anlayanlar için tabii. Anlayamayanlar hep şey istiyorlar, böyle fast food çözümü. Bunu mu yiyeyim, bunu mu yiyeyim? Ya öyle değil işte. Ondan yapanlar benim işim yok. Şimdiden de söylüyorum. Çünkü aydınlanmak bir seçenektir. Ya kabul edersiniz ya etmezsiniz. Kabul etmeyen cehalet içinde yaşar gider. O sonunda gübre olup gider. Kimseye de bir şey öğretemez. Kendisi bile bir şey öğrenmemiş olur yani. O bir seçim. Burada büyük bir yanılgı operasyonu var diyorum. Büyük bir algı operasyonu. Bizlere de devamlı etnik ve mezhepsel konularla bir algı işleniyor. Hemen Sünniydi, Şiiydi, yok şuydu, yok Aleviydi, yok Türkmendi, yok Kürttü, yok Türktü, yok Suriye. Ya bırakın bu işleri. Bunlar algı oyunları. En çok sevdikleridir Tavistock operasyonlarının bunu kullanmak. Disseksiyon dediğimiz ayrıştırma, bölme, insanları gaza getirme bunun üzerinden olur. Ondan Amerika'da bunların oyuncağı. Bakın hep Amerika'da bunların oyuncağı. Bunun arkasında çok değişik bir olay var. Bunu algılamak çok önemli. Çok önemli. Ve oradan soğukkanlıya davet ediyorum herkesi. Çünkü bugün yapılanların cevabı gelecek. Cevabı gelecek. Hem de çok ağır bir cevabı gelecek. Ona hazır olmak lazım. Onlar yüzünü hemen göstermez. Duygusallık bizim zafiyetimiz. Onlardaki zaaf öyle değildir. Ondan dikkatli olalım. Bu konular çok çok daha fazla olacak. Bütün hepsi birbirine bağlı. Buradaki savaş hepsi birbirine bağlı. Orta Doğu'da bilimum isimleri verilmiş. Ilımlı, radikal diye isimlendirilen ne kadar vahşettir bu. Ilımlı bir teröristle bir radikal, öyle bir şey olur mu ya Allah aşkına ya. Herkes aklı başını yerine toplasın. Ama bunların arkasında küresel istihbaratlar aktiftir. Ondan maskeli dolaşıyor birçok muhalefetçi falan filan dediğiniz insan. Fakat değilseniz hepsinin maskesi var. Neden acaba? Çünkü çoğu oranın halkı bile değil. Onun dışında da bu Blackwater özel orduları acayip şekilde aktifler. Büyük paralar kazanıyorlar orada bu işlerin devam etmesinden, insanların ölmesinden. Silah tüccarlarının en büyük hayali. Özel ordular var orada aktif olanlar. Biz de bunların oyununa gelmeyelim lütfen. Biz Kendi milletimizin, devletimizin çıkarını düşünmemiz lazım burada. Gaza gelip de o beyaz ata binip de miğferi takıp da orada ben de katılacağım savaşa. Onu isteyenler gönüllü gitsin, ne yaparsa yapsınlar da milletimizi o bataklığa sürmesinler. Umuyorum bizim yönetim soğukkanlıdır bu konuda. Akıllı kararlar verir ve bizi doğru yönde yönlendirirler ve yönetirler. Çünkü bu sıcak saçmalıkların içine bizim katılmamız bizim için iyi bir şey değil. Şimdiden söyleyelim bunu. Bu çok önemlidir. Çünkü burada çizilmiş bir harita var, bir oyun var. Onun içinde bulunmamız gerekmez bizim de. Kurşun atana çiçek mi atalım? Ya kurşun at, git kurşun at ya. Zaten her gün trafikte o birbirine kurşun at, kurşun at, ne oluyor? Ne kazanıyorsunuz? Akıllı olun. Akıllı olun. Diplomasi, küresel yönetim çok farklı. Çok, çok farklı yönetilir. Öyle ben ona vurdum, o bana vurdu. Ondan sonra aşiretler, kan davaları, birbirlerini kesmeler. Yok beni birisi terk etti, onu öldürdüm, eski eşini. Ya işte bunlar bizim zaafımız. Bu zaaflar kullanılır. Tavistock metodiklerden birisidir. Halkın zaafını politize ederek kullanmaktır. Ondan çok dikkatli olalım.